Netflix'te yayınlanan Aşk 101 adlı dizide hayat verdiği Osman karakteri ile adından söz ettiren oyuncu Selahattin Paşalı, sevgilisi Lara Tümer ile Bodrum'da dünya evine girdi. Anne baba olmaya hazırlanan çift, mutlu birlikteliklerini evlilikle taçlandırdı. Paşalı ile Tümer, sade bir törenle nikah masasına oturdu. Aileleri ve yakın arkadaşları ikiliyi mutlu günlerinde yalnız bırakmadı. Çiftin nikahından fotoğraflar sosyal medyada paylaşıldı.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Final yapan Sen Çal Kapımı adlı dizinin setinde tanışan Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşkı, Maldivler'de ortaya çıkmıştı. 2021 yılında aşk yaşadıkları belgelenen ikili, geçen ay ayrılmıştı. Kaan Yıldırım'ın adı geçen günlerde Bürsin'den yeni ayrılan Erçel ile anılmıştı. Aşk iddialarını yanıtsız bırakan Erçel ile Yıldırım, İngiltere'de görüntülendi. İkili, Londra'da tatilde. Cem Yılmaz, önceki gün Etiler'de oğlu Kemal ile bir mekandan çıkarken görüntülendi. Uzun süredir ortalarda görünmeyen ünlü komedyenin oğlu Kemal'in imajı dikkatlerden kaçmadı. Basın mensuplarına poz veren Yılmaz, gazetecilerin sorularına ise, çocuk var, şimdi olmaz. Sonra konuşuruz, demekle yetindi. Ebru Şallı'nın Harun Tan ile evliliğinden olan oğlu Pars Tan, henüz 9 yaşındayken hayata gözlerini yummuştu. Lenfoma kanserine yakalanan Pars, ölümüyle ailesini ve sevenlerini yasa boğmuştu. Evlat hasreti ile yanıp tutuşan Ebru Şallı'nın son paylaşımı bir kez daha yürekleri dağladı. Pars ile fotoğraflarını paylaşan Şallı gönderisine, "Ponçiğim sen benimlesin. 2 yıl değil, 200 yılda geçse seninle bu anı tekrar yaşayacağız. Kavuşacağız biliyorum." Notunu düştü. Miami'ye yerleşme kararı olan ünlü şarkıcı Petek Dinçöz'ün, Reza Zarrab'la birlikte olduğu iddiasına Zarrab'ın avukatından açıklama geldi. Avukat Şeyda Yıldırım, iddiayı yalanladı.
Bugün hangi ünlü Instagram'dan hangi paylaşımı yaptı? Şimdi de sizi günün popüler paylaşımlarıyla baş başa bırakıyoruz.
Baş yapın. Ama
Sen söylemek istemedin mi?
ayakkabımı
He, tamam, hallediyoruz. Lütfen bağış yapsınlar, değil mi?
Lütfen baş yapsınlar.
Vallahi Hira görmesin papi ha. Oğlum herkes satıyor zaten bizi, bari sen satma. Ah, hocayla gidiyor bak.
Gerçekten gelecek mi? Ha?
Papi iner mi?
Bebeğim karnımda sağlıkla büyüyor. Bebeğim olması gerektiği gibi sağlıkla gelişiyor.
Bu nasıl bir tasarım Allah aşkına ya? Bulaşık makinesine attığınızda içine su alıyor. Nereden aldığı da belli değil. Ve asla çıkaramıyorsunuz. Su içinde kaldı. Bakın. Akvaryum gibi oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Disneyland'a geldik. Aşırı dolu olduğu için bilet bitmiş ve bir dolandırıcıdan bilet bulduk.
Giriş almadılar. Kara borsa girdik Disneyland'a.
<laughs> Kara borsa bilet aldık. Bu nasıl bir hikaye ya?
Disneyland'ın sevimliliğine kara borsa yakışıyor mu ya? Bir şey söyleyeyim, gelirlerse
İnanılmaz. Böyle bir şapka takmışsın. Sen niye her yerde mutsuzsun? Ya şu fotoğrafı bak göster. O fotoğrafta niye mutsuzsun?
ben orada mutluyum ya.
Hayır, fotoğrafı göster bir göster. Burada mutlu musun sen?
Hoppa kızım o benim. Hoppiş.
Aşk.
Hoppi. <laughs> Burak'cığım, eline sağlık. Neli yaptın pizzayı? Hı?
Margarita.
Ah seni yerim.
Bir saniye suratıma patlatma sakın. Gerçekten mi? Merve. Ay kendime patladım. <laughs> Hadi. Ay. Ay ay. Ay.
Tommy'nin annesi kimdir?
Tommy.
Tommy'nin annesi kimdir?
Momi.
<laughs> Momi diyor. Tommy'nin annesi kimdir?
Tommy'nin annesidir.
Anatomi.
Sen söylesene. Demin dediğini.
Keşke dişlerim çıkmasaydı.
Neden?
Isırınca.
Az önce ne yapıyordu dedim?
Aşkım.
Hadi lütfen.
Yok.
Ne olur. Hadi.
Hani bir TikTok müziği var ya.
Bir, one, two, three. Karan. Karan, Karan. Karan bir şey soracağım bana bak. Karan sana sarılabilir miyim?
Tabii ki.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Konuşma.
Hı hı.
Some body.
Tayt'tan sorumlu devlet bakanı seçilebilmeye hak kazandım inşallah. Yani o kadar, burada siz de olabilirsiniz. Çünkü bilir kişiyiz değil mi? Tayt seven hanımefendiler beni can kulağıyla dinlesin. Bakın şimdi. Burası çok kalın. Tayt'ın ne kadar güzel bir kumaşta olduğunu anlayabiliyor musunuz? Görüyorsunuz zaten.
Evet. Son rötuşlar yapılıyor. Bugün yeşillendim. Yine yeşillendi fındık dalları. <laughs> Evet, bugün gayet sade bir...
Otur Makbuleciğim. Birinci olan dedikodu genel kurulu başlasın. <laughs> Nereden başlayayım? Veya nereden başlamamı istersiniz? <laughs>
Ben kağıtları getiriyorum.
Getir. Bu nedir arkadaş? Nereye gitsem Yasin'e benziyorsun.
Evet arkadaş Yasin değil mi beyler? Bir şeyler söyleyin ya.
Gerçekten.
Ben hala inanamıyorum ya. Gerçekten.
Tam benziyorum.
Bu arkadaş Yasin Bakma sarılmayacağım.
Abi sadece benziyorum ben.
Yasin.